Evet, şu anda tubitak fuarımızın diğer bir standına geldik. Standta gereksiz yere akıllı trafik ışıkları diye başlık atılmış. Gereksiz yere trafik ışıklarına neden bekliyoruz diye. Şimdi öğrencimiz tanıtacak ve nasıl çalıştığını anlatacak.
Evet. Biz kendimize gereksiz yere trafik ışıklarını neden bekliyoruz diye bir soru sorduk. Ve bu soru sayesinde bu projeye, akıllı trafik ışıkları projemize başladık. Trafik ışıklarımıza geldiğimizde eğer karşıda bir araç olmadığında yine beklediğimiz yüzünden hem trafik yoğunluğunu azaltmak, yakıt tasarrufu sağlamak, trafik ışıklarını beklemememiz için bu projeyi yapmaya başladık.
Şuraları da çeker misiniz hocam?
Bu proje sayesinde karşıdan bir araç gelmediğinde, bizim geldiğimizde yani karşıda bir araç yoksa kırmızı ışıkta geçip ceza yememizi önlemek için diğer taraftaki sensör araba olmadığını algıladığında bize yeşil ışığı veriyor.
Var mı?
Eğer karşıdan bir araç daha gelirse trafik ışıklarımız normal haline gelip sırayla bize yol vermeye çalışıyor. Eğer şu an burada yeşil yanıyor, orada kırmızı yanıyor. Buradan yeterli süreyi verdi, sırada karşıya veriyor. Karşıyı şu an yeşile yakması lazım.
Şu an yeşil yanacak.
Evet.
Yeşil yandı.
Şu an burada bir araç yok. Onu düzeltsin. Burayı yeşile vermesi lazım sırası olduğu için. Şimdi buradan gelen birisi burada geldiğinde karşıda yeşil yanıyor. Bu normalde uzun süreler bekliyor. Eğer ama hiçbir şey yoksa burada, hiçbir araç yoksa direkt bize yeşili verip yola devam etmemizi sağlıyor.
Şu an yeşil yandı şu anda.
Yeşil yandığında ilerlememizi sağlıyor.
Evet, ışıklar terste kaldığı için. Teşekkür ederiz anlatımınız için. Evet, bir projemizde.